Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yalancı kadınbudu köfte yapacağız. Yalancı kadınbudu köfteyi biz ailecek daha çok tutuyoruz. Nedenine gelince damak zevkimize daha çok hitap ediyor. Şimdi 400 gram kıymam var arkadaşlar. Bir gün evvelsinden de artan pilavım var. Özellikle artan pilavlarımın olduğu gün, ertesi günü ben kadınbudu köfte yapmayı tercih ediyorum. Hemen hemen 2 çay bardağından biraz fazla pişirilmiş pilavım var burada. 2 tane yumurtam var. Bir tanesini içine, bir tanesini dışına kullanacağım. Bir tane şöyle orta boy bir soğanım var. Bunu harcımın içerisine rendeleyeceğim. Galeta unum var. Galeta unumu köftelerimin dışında kullanacağım. Onun haricinde hemen tuzum, kırmızı biberim ve karabiberim var. Bir miktar da çok az olmak üzere sıvı yağım var. Şimdi hemen kıymamızın üstüne soğanımızı rendelemekle işe başlayalım. Soğanımızı rendeledik. Hemen bir tane yumurtamızı üzerine kıralım. Şimdi içerisine baharatlarımızı ekleyelim. Öncelikle tuzumuz. Bu arada pişirdiğiniz pilav olduğu için içerisinde tuz oranı da olduğu için buna da dikkat edin lütfen. Kırmızı toz biberim, acı tatlı karışık, karabiberim ve içerisine pirinç pilavım. Oldukça bereketli bir yemek oluyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet pişmiş. İçerisine bir miktar, çok az, böyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi kıyma pirinç oranına hemen hemen birebir geliyor. Diyebilirsiniz ki benim pirincim az, kıymam fazla, ne yapacağım? Hiç problem değil. Gene yapabilirsiniz aynı işlemi. Ya da tam tersi, kıymanız az, pirinciniz fazla. Gene yapabilirsiniz. İnanın hepsinin lezzeti birbirinden farklı oluyor. Zaten bu yemeğin yapılış amacı aslında bir evvelki günün yemeğini değerlendirmek arkadaşlar.
Bu arada fonda bıdığın sesi geliyor. <laughs> Bu tarafa gelmek istediği için. İçerisine mesela diyelim ki bir miktar maydanoz eklemesi yapabilirsiniz. Bir miktar ceviziniz var. Hemen dövüp içine koyabilirsiniz. Bunların hepsi köftenizin tadında küçük ama güzel değişik tatlar bırakacaktır. Şimdi ben köftemi dinlenmeye bırakıyorum buzdolabında. İftar vaktine yakın ne yapacağım? Hemen bir tane yumurtam vardı biliyorsunuz. Onu bir güzel çırpacağım ve daha sonrasında şekil vererek yağda kızartacağım bunu. Ama önce ne yapacağım? Galeta ununa bulayacağım. Evde galeta unum yok diyebilirsiniz. Dünden kalmış olan ya da birkaç gün evvelsinden kalmış olan pidelerinizi hemen rondodan çekip minicik minicik yapıp aynı işlemde kullanabilirsiniz. Şimdi köftelerimiz beklesin. Şimdi malzemelerimi hazırladım. Yumurtam, galeta unum ve çıkan köftelerim. Köftelerin büyüklüğünü dilediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Bu arada saymadım ama kızarttıktan sonra sizin için sayacağım sadece. Boyutlarını normal kadın budu köfte kadar yaptım. Şimdi hemen yapımına başlayalım. Şimdi köfteleri kızartırken iki şekilde kızartabilirsiniz. Bir tanesi öncesinde galeta ununa şöyle bulayıp, özellikle çatal kullanıyorum ki parmaklarım yumurtaya girdikten sonra galeta unumu bozabiliyor. O yüzden bunun önüne geçebilmek için hemen ne yapıyorum? Galeta unumu sonra yumurtaya şu şekilde buluyorum ve bu şekilde kızartıyorum. Diğeri ise önce yumurtaya buladım, sonra galeta unuyla kızarttım. Hemen şuradan hem yağımıza bakalım ne durumda. Bu arada muhakkak fazla yumurtasını süzün arkadaşlar ve ilk kızartmaya başlayacağınız yeri sizden uzağa. Şimdi diğeriyle hemen ilk koyduğumuzdan şöyle çeviriyoruz. Kısık ateşte pişiriyorum çünkü kalın bir köfte. Ağır ağır pişmesi gerekiyor. Bakın istediğiniz renk alana kadar bu şekilde muhafaza edebilirsiniz. Hatta bir tık daha koyultabilirsiniz bile rengini. Böyle şöyle çevirelim. Evet. Şunları daha yeni attığım için dokunmayacağım ve kızarmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, burada galeta unuyla yumurtaya bulanmışlar. Burada ise sadece yumurtaya bulanmışlar var. Hangisini isterseniz o şekilde kızartmanız mümkün.